Evet arkadaşlar, bu videomuzda Suriye rejiminin Hatay'ın Türkiye'ye katılmasının 82. yılında Hatay'a ilişkin skandal bir açıklamada bulunmasından bahsedeceğiz. Bunu değerlendireceğiz. Dönem dönem Hatay içerisinde alan Suriye haritası kullanan Suriye Halk Meclisi Hatay konusunu yeniden gündeme getiriyor. Suriye Halk Meclisi denilen grup Hatay'ın Suriye toprağı olduğunu öne sürerek Hatay'ı geri almak için her şeyi yapacağız açıklamasında bulunuyor. Resmi kanallardan yazılı bir açıklama yapan Suriye Halk Meclisi Hatay'ın Suriye toprağı olduğunu kabul ediyor. Açıklamada Hatay'ın Türkiye'nin elinde kalmaması ve geri alınması için mümkün olan her şeyin yapılacağı belirtilirken dönemin Fransız mandasının İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye ile müttefiklik kurmak için Hatay'ı rüşvet olarak verdiği öne sürülüyor. Suriye'den Hatay açıklaması elbette hepimizi kızdırdı. Bu küstah açıklama bizi kızdırdı. Çünkü unutmasınlar ki Suriye o Halk Meclisi denilen arkadaşlar, Suriye bizimdi. Yani biz Osmanlı'nın devamı bir devlet olarak Suriye'nin de bizim olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi biraz inceleyelim. Hatay Bağımsız Meclisi'nin kararı ile Türkiye'ye katıldığını hatırlıyoruz, değil mi? Yani Hatay'da Türk nüfusu her zaman baskın bir şekilde Türklerden oluşmasına rağmen bu iddialar da dile getirildi. Yıllarca dile getirildi ama. Bugün Hatay'da, Gaziantep'te, Kilis'te, Urfa'da demografik yapı olarak yarattığımız dönüşüm, bu Suriyelilerin gelişi, savaştan kaçan Suriyelilerin gelişiyle beraber yarın ne ile karşılaşabileceğimizi niçin öngörmüyoruz? Değil mi? Bakın bu söylenen şeyler bize bir şey anlatıyor aslında. Bunu da <clears throat> en güzel örnekleriyle en yakın alandan bahsedelim. Erbil'de görüyoruz, Süleymaniye'de görüyoruz, hatta Kerkük'te görüyoruz. Demografik yapıyı değiştirdiğini net bir şekilde görüyoruz ve bu demografik yapı değiştikten sonra nasıl toprakların birileri tarafından ele geçirildiğini gözlemliyoruz. Bu bir strateji. Şimdi sormak lazım. Suriyeliler Türkiye'de de demografik yapıyı değiştirdiğinde Hatay'a yerleşse, ki Hatay'da, Antep'te ve o güney bölgelerinin çoğunda yoğunluklu olmaya başladı. Kilis'te yeniden bir referandum falan isteseler, dünya devletleri de zorla kabul ettirmek istese ne yapacağız? Ben bir şeye gelmeye çalışıyorum. Ya da bir çatışmada hani o Osmanlı'nın yaralı askerlerini süngüledikleri var ya Suriyelilerin, arkadaşların. Buraya gelenlerin hepsi bizim Türkiye aşığı mı olarak göreceğiz?
Yani bir taraf kışkırtırsa, parayı basarsa veya onlara vaatte bulunursa, bizim askerlerimize saldırırsa bu Suriyeliler o bölgede ne yapacağız? Bunun altından nasıl kalkacağız? Veya aşka gelip dış güçler tarafından desteklenerek Suriye sınırındaki bölgelere Suriye'ye bağlansın zaten bizim toprağımız deseler. Suriyelileri içimize sokanları iyilikle mi hatırlayacağız? Bu sorular önemli. Suriyelileri sınırlarımızın içerisinde serbest halde bulunması büyük risk taşıdığını zaten tahmin ediyoruz. Ama Suriye'den gelen Hatay bizim diyen bu sesin bizi kendimize getirmesini bekliyorum aslında. Suriye bizim toprağımızdı ve yine bizim olmalı. Biz de böyle demeliyiz artık bu saatten sonra. O Suriye Halk Meclisi'ne. Suriye Halk Meclisi şunu bilmeli. Bilmeli ki evet Türkiye Osmanlı'nın devamı ve Suriye Osmanlı toprağıydı kardeşim, biz onların toprağıydı diye bilmeli artık. Bunu düşündürmeliyiz. Suriye sınırları içinde ordumuzun bulunduğu alanlar Suriye Halk Meclisi'nin dediği gibi eskiden de bizimdi. Onlar bize diyorlar ya, eskiden de bizimdi. Bundan sonra da bizim olmalı diyoruz biz. Demeliyiz. Yoksa Hatay ve Güney illerimiz riskte olacak. Suriyeliler de kontrol altında AB destekleri ile belirli alanlarda yaşamaya mecbur edilmeli bence. Artık kontrol altında tutulmalı. Bu Suriye'den gelen Hatay bizimdi, Suriyeliler de oraya yerleşiyor dendiği için söylüyorum. Ve disiplinden kesinlikle taviz verilmemeli Suriyelilere. Yani Suriyeliler buraya savaştan kaçtılar. Savaştan kaçtılarsa, korunma altındalarsa korunma altında olmalılar. Kafalarına göre her yerde böyle fink atmamalılar. Evet, ticaret yapacaklar varsa yapabilirler ama artık alt ticarette değil, yani sermayeyle ticaret yapmalılar. Ve bence artık kamplarda kalmalılar. Kötü bir şey söylemiyorum. Eğer bunu savunan, yani bana karşı gelecek, karşı tez üretecek bir Avrupalı varsa alsın, beslesin bunları. Niye almıyorsun kardeşim? Niye ben bütün riski burada taşıyorum 8 milyonu? Avrupa Birliği bunu iyi desteklemeli. Avrupa Birliği yardımı yapmadığı fazla nüfusu Avrupa Birliği topraklarına göndererek Türkiye'den çıkartılmalı. Artık bu saatten sonra biz bu riski, gelecek riskini taşıyamayız. Vatandaşlık vermemeliyiz yani. Niye veriyorum ki? Yani ben Suriye'deki bir toprağı almış ona vatandaşlık vermiyorum kardeşim. Benim toprağıma gelen insana vatandaşlık veriyorum. Niye veriyorum? Vatandaşlık vereceksem eyalet sistemiyle Suriye'deki bölgelere vatandaşlık veririm ve orada yaşamalarını, güvende yaşamalarını sağlayabilirim.
Suriye'nin içinden gelen bu sese misliyle karşılık vermeliyiz toplum olarak. Türk ordusunun bulunduğunu ve oradan topraklarından da resmen çıkılmayacağını o Suriye Halk Meclisi'ne anlatmalıyız bence. Neyse uzatmayayım. Diyor ya bizim bir başbuğumuz, eğer sınırlarınızda sorun varsa sınırlarınızı genişletin diyor. Sınırlarımızda sorun var. Bu büyük stratejistin dediğini kulak arkası edemeyiz. O zaman sınırlarımızı genişleteceğiz. Kalın sağlıcakla, sıhhat afiyet diliyorum.